yirmi yedi Mart iki bin yirmi bir Berat Kandili bu gece. Ee, bana akşam, tabii siz günün herhangi bir <laughs> saatinde izliyor olabilirsiniz. Kutsal zamanlarla ilgili yaptığım paylaşımları takipçilerimden neden sıcağı sıcağına yapmıyorsun e, diye çok sayıda yorum alıyorum. Kendi eşim, dostum, arkadaşım da, arkadaşlarım da bunu söylüyor. Ben de bu akşam evet sıcağı sıcağına bir video yapmak istedim. E, çünkü kutsal zamanlar diye bilinen, geleneksel İslam kültüründe bu şekilde bilinen zamanların astrolojik olarak bir karşılığı var. Kandil geceleri Kur'an kaynaklı değil. Kur'an-ı Kerim'de sadece Kadir Gecesi'nden e, ismen, ismiyle birlikte bahsediliyor. Kadir Gecesi'nin de zamanı ile ilgili çeşitli rivayetler var. Fakat e, ortak görüş yirmi yedinci gecesi olduğunda, benim bununla ilgili bir videom vardı. İlginizi çekiyorsa, bu videoyu izliyorsanız zaten ilginizi çekiyordur. İzlemenizi tavsiye ederim. Bir de Kur'an-ı Kerim'de e, bahsedilen her bir işin, her hikmetli işin ayrıldığı bir gece var. Bu gecenin Berat Kandili olabileceğine dair yorumlar var. Berat Kandili bu gece, e, evet kaderimiz belli, e, fakat yıllık bir güncelleme diyelim. Yani Berat Kandili'nin yorumu için e, Berat Kandili'ni kaderin yazılmış olan kaderdeki işte bir yıllık işlerin tasnif edildiği, belirlendiği bir gece olarak yorumluyor İslam alimleri diyeyim. Fakat e, tabii bunu, yani bu ayet kesinlikle bundan mı bahsediyor bilmiyoruz, bilemiyoruz. Kur'an-ı Kerim'de Kadir Gecesi'nin dışında ismi zikredilen başka bir gece yok. Miraç hadisesi var evet. Fakat Miraç hadisesinin de zamanı yine rivayetlerle, yani hadislerle biliyoruz, oradan biliyoruz Recep ayının yirmi yedinci gecesi diye. O Miraç hadisesinin de bugüne kadar bize anlatılan e, İslam geleneğinde göğe çıkma, Mescid-i Aksa'dan Kudüs'e gitme, gökyüzünden yeryüzünü görme, gökyüzünde işte kat kat semalarda yaşanan bir takım olaylar, bunların aslında anlatıldığı gibi olmadığı, hatta neredeyse hiç böyle bir olayın olmadığına dair yorumlar da var. Müfessirler böyle şeyler de söyleyebiliyor. Bilmiyoruz. Ee, gerçeği Allah biliyor fakat şunu biliyoruz. Yani Kur'an-ı Kerim bizden şunu istiyor. Kur'an-ı Kerim'de çok sayıda düşünmez misiniz, akıl etmez misiniz, e, yeryüzünde gezip dolaşmaz mısınız diye ayetler var. Kur'an yeri göğü ve ikisinin arasındakileri, yer gök ve ikisinin arasındakiler deyince geriye hiçbir şey kalmıyor ve bütün e, yarattıklarını, yani insanın yaşadığı zeminde yarattığı fiziksel ortamı bu şekilde özetliyor. Yer, gök ve ikisinin arasındakiler diye özetliyor. Boşuna yaratmadığını, oyun ve eğlence olsun diye yaratmadığını, gerçek bir hikmetle yarattığını ve bunun da akıl sahipleri için birçok öğütün, ayetin olduğunu söylüyor. Şimdi biz yani bu yani bu, bu bundan ne anlıyoruz? Ne anlamamız gerekiyor? İşte yeryüzünde gezip dolaşmaz mısınız? E, düşünmez misiniz? Akletmez misiniz diye sürekli evrenden örnekler veriyor. Kendi kişisel hayatlarımızdan örnekler veriyor ve herkes de kendi meşrebince e, bu yaratılışa dair, varoluşa dair bir şeyleri bir anlamlandırıyor. Yani dinler zaten bunun için var ve herhalde Kur'an-ı Kerim'den daha fazla da bizi bu konularda düşünmeye sevk eden, ilim yapmaya sevk eden, yani bu kadar e, evrenin matematikle kurulduğu bir düzende bizi bu matematiğin neden <laughs> var olduğuna dair düşünmeye sevk eden herhalde başka bir kutsal kitap daha.
Yok.
Astroloji de bu matematikte dikkat çeken şeylerden bir tanesi. Kandil gecelerine baktığımızda İslam geleneğine evet sonradan girmiş, üçüncü yüzyılda girmiş ve bu topraklara da, bu Osmanlı coğrafyasına da, Anadolu topraklarına da e, ikinci Selim zamanından sonra girmiş. Ama kandil, yani kim bulmuşsa, nasıl bulmuşsa helal olsun. Çünkü her kandil gecesinde Kur'an-ı Kerim referansı olmak zorunda değil. Yani Kur'an-ı Kerim'de her şey yok işte. Ne bileyim, yerçekimi kanunu yok mesela. Suyun yüz derecede kaynadığı yok. Yani Kur'an-ı Kerim'de yok diye gerçekte yok değil. Kutsal geceler için de geçerli bu. Yani biz dini bir şey atfediyor olabiliriz. Kur'an-ı Kerim'de olmaması bunun gerçekte olmaması anlamına gelmiyor. Astrolojik olarak gördüğümüz şey, her kutsal gecenin bir astrolojik e, diğer gecelerden farklı açılımı var, anlamı var. Zaten zamanın kutsiyetini astrolojiden başka hiçbir şeyle yorumlayamıyoruz. Astronomi değil. Astronomi e, fiziksel e, kurallarını inceliyor. Gökyüzünün, gezegenlerin, fakat astroloji bunun yeryüzündeki karşılıklarıyla ilgileniyor. Ve her kutsal gecenin de astrolojik olarak bir karşılığı var. Bugün, şimdi bugünü yapmak istiyorum. Bundan sonra her kutsal gecede inşallah yapacağım. Kadir Gecesi videomu izlemenizi özellikle tavsiye ediyorum aynı zamanda. Şimdi bu gece ne gece Koç burcunda, yedi derece Koç burcunda Güneş Venüs kavuşumu var.
Bu var.
Şimdi Güneş Venüs kavuşumu ne demek? Güneş kimlik, kişilik, benlik, canlılık. Yani doğum haritalarında Güneş kimlik ve kişilik olarak yorumlanır. Kişinin kendisidir, ta kendisidir. Venüs ise Venüs sevgi, sevgi enerjisi, sevgiyle, sevginin sembolü Venüs'tür. Bağlılığın, empatinin, sempatinin, hümanizmin, e, sanatın, güzelliğin sembolü Venüs ve Güneş-Venüs kavuşumu olan insanlarda kişisel doğum haritalarından örnek verecek olursak, e, çok büyük bir, yüksek bir empati yeteneği, sempati yeteneği, sevecenlik, centilmenlik, hümanizm, karşı tarafı algılama, anlama, onun istediği gibi davranma, vericilik, böyle özellikler var. Güneş-Venüs kavuşumu olan insanlar bu özelliklerinin yanında aynı zamanda yüz güzellikleri, özellikle ciltleri çok güzel olur. Ee, ve şeydir böyle, hem kendi güzeldir, hem huyu güzeldir, hem ilişkileri güzeldir, hem güler yüzüdür filan. Çok ters bir açısı. Güneş-Venüs kavuşumunda insanlar genel olarak şanslı olurlar her konuda.
Yoksa.
Yani işte hem kendileri güzel, hem huyları güzel, etrafındaki insanlarla ilişkileri iyi olduğu için etrafındaki insanlarla da araları iyidir ve karşı taraftan çok talep gelir. Sürekli böyle yanında olmak istediğiniz, görüşmek istediğiniz insanlar varsa Ee, ve herkes bunu istiyorsa, yani böyle bir yıldız gibi parlayan insanlar varsa bu insanlarda genelde Güneş Venüs kavuşumu vardır ve şanslı, kısmetli, bereketli insanlardır. Şimdi bu gece Güneş Venüs kavuşumu var. Bu, bu gece için, bu gecenin atmosferi içinde, e, bu gecenin astrolojik yorum içinde geçerli. Yani bir e, şans, kısmet, talih durumu var. E, bu gece beklentilerimizin gerçekleşme ihtimali, beklentilerimize konsantre olduğumuzda, işte dua ettiğimizde, çağırdığımızda ne diyorsanız, kendi inancınıza, meşrebinize göre ne diyorsanız astrolojik olarak yorumu, yani kandilden bağımsız herhangi bir güne baktığınızda nasıl bir gece bu gece diye der ki bir astrolojiyle ilgilenen insan, astrolog diyeyim hadi. Bu gece bir şey istiyorsan dile, dua et, ne bileyim meditasyon yap, işte yoga mı yapıyorsun, ne yapıyorsun, yap bir şey işte denir. Aynı zamanda sadece Güneş Venüs kavuşumu değil, durun bitmedi. Güneş Venüs Koç burcunda kavuşuyor ve Koç burcunun yöneticisi Mars ve Mars nerede? Mars Kuzey İkizler Burcu'nda Kuzey Ay düğümüyle kavuşuyor. on üç derece İkizler Burcu'nda yine on üç derece İkizler Burcu'ndaki Kuzey Ay düğümüyle kavuşuyor. Güneş Venüs kavuşumu da ikisi de yedi derece Koç Burcu'nda, yani üç yüz altmış derecelik horoskopu düşünün. bir derece, iki derece, üç derece fark yok aralarında. Tam sıfır, yani birbirlerinin üzerinde kavuşum bu. Ee, tam kavuşum ve Mars, Güneş ve Venüs kavuşumunun olduğu Koç burcunun yöneticisi Mars da Kuzey Ay düğümüyle sıfır derecede kavuşum yapıyor. Şimdi Kuzey Ay düğümü, Kuzey Ay düğümü gelecek. Gelecekteki nasibimiz, nereden geldiğimiz, nereye gittiğimiz Kuzey Ay düğümüyle açıklanıyor. Ve Kuzey mesela haritanızda, e, özellikle sinastri haritalarında, yani uyum haritalarında, işte sevgilinizle, eşinizle, arkadaşınızla, üstünüzle, müdürünüzle, elemanınızla, komşunuzla, kardeşinizle, Kuzey Ay düğümünüzle, karşı sizin Kuzey Ay düğümünüzle ya da karşı tarafın Kuzey Ay düğümüyle iki kişinin haritası arasında bir gezegen kavuşumu var ise, sizin Kuzey Ay düğümünüz onun Venüs'ü, Jüpiter'i, Merkür'ü e, kavuşuyorsa, Güneş'i Ay'ı kavuşuyorsa bu ilişki sürer. Çünkü ilişkide karşılıklı bir e, alışveriş var. Yani iki kişi birbirini büyütür. İki kişi birbirine işte gezegen açıları, kavuşumları ve evleri neredeyse o konularda bilmediklerini öğretirler. Bu çok önemli. Bilmediği her şeyi öğretirler. Ee, ve bu iki kişinin hayatı boyunca gelecekten beklentisi e, neyse, yani en önemli beklentilerini karşı taraftaki insan karşılar. Kuzey Ay düğümü kavuşumları kesinlikle kader, kadersel ve iki insan mesela Kuzey Ay düğümü gezegen kavuşumu varsa birbirinden kolay kolay kopamaz. Yıllarca sürer. Yani En az dört beş sene süren ilişkilerin tamamında ve hani biter bir daha başlar, biter bir daha başlar. Arkadaşlık, dostluk, e, aşk ilişkisi, ortaklık ilişkisi mutlaka bir kuzey ay düğümü ve bir gezegen kavuşumu vardır. Yani bu kuralımız kuzey ay düğümü gelecek demek. Mars nedir? Mars davranmak. Mars hareket enerjisi. Mars işte savaş, hareket, aksiyon, belki atraksiyon. Ee, Mars'ın olduğu yerde biz davranıyoruz. Yani amel ediyoruz diyelim. Ee, İslami açıdan bakacak olursak. Mars bizim yapıp ettiklerimiz, amelimiz. Ve Güneş'in ve Venüs'ün Koç burcunda kavuştuğu gecede Koç burcunun yöneticisi Mars'ın Kuzey Ay düğümüyle kavuşmasının anlamı bu, Müslüman olmanıza gerek yok. Kandil gecesine dair, Berat Kandili'ne dair herhangi bir bilginizin olmasına gerek yok. Bunu mesela bir e, Budist'e söyleyecek olursak ya da ne bileyim bir deiste söyleyecek olursak, ateistleri saymıyorum. Ateist zaten hiç yani umurunda değil. Hani o gökyüzündeki Satürn'le Venüs'le yerdeki taş arasında onun için hiçbir fark yok. Hangi inanca sahip olursa olsun, ateist olmadığı sürece bir inancı olan, agnostik biri bile olabilir. Söyleyeceğimiz şey bu gece, bu an, bu zaman diliminde istediğin şeyler, hayattan beklentin, senin için şans, kısmet, talih olacak şeyler, geleceğine dair kuzey ay düğümü. Eğer bir şey yaparsan bunun için, bu gece işte dua edersen, bu gece konsantre olursan, bu gece plan yaparsan, bu gece e, önüne bir defter alıp çalışırsan, adım adım yazarak çalışırsan ve bu konuda iyi niyetliysen, iyi niyetli kısmı Güneş-Venüs kavuşumunun olması ve çalışmaya hazırsan, yani bu gece ve bundan sonraki zamanlarda Mars, Kuzey Ay düğümü, Mars kavuşumu istediklerin olur. Yani bu geceyi değerlendir, boş geçme, boş geçirme diyebileceğimiz gecelerden bir tanesi. Her kutsal gecede evet böyle bir mana var. Ee, ben her kutsal geceyi bundan sonra inşallah yapmak isterim. Cuma günlerinde de var. Ramazan ayında da var. Bayramlarda da var. Her kutsal gecede mutlaka bir anlam var. Bu yani bu gecenin yorumu mesela kesinlikle zorlayarak çıkaracağımız bir yorum değil. Hatta eksik bile söyledim. Söylemediklerim de var. Çok uzatmak istemiyorum videoyu çünkü. Şiron, Güneş, Venüs'ün yanında bir de Şiron var. Şiron şifa, şifacıdır. Yaralı şifacı diye geçer mitolojide. Şif, e, Şiron bulunduğu e, yerde haritalarda mesela Güneşle arasında iyi bir açı varsa, Güneşle arasında mistik açılar dediğimiz kintil bir kintil açılar varsa E, harita sahibine çok yüksek bir e, mistik motivasyon, mistik yetenek verir. Şiron demek mistisizm demek. Şiron demek din demek. Şiron demek olgunlaşmak demek. Hem yetenek demek, bu yeteneğin sonucunda da olgunlaşmak demek. Birazcık böyle ermek demek gibi bir şey. Ve bu gece Güneş, Venüs, Şiron kavuşumu var. Güneş, Venüs yedi derece kavuşumda, Şiron sekiz derece kavuşumda ve yöneticileri Koç burcu, Mars Kuzey Ay düğümü, yani bizim geleceğimizle kavuşuyor. Bu gece geleceğimiz için bir şeyler yapmak için, dua etmek için, hazırlanmak için, çalışmak için gayet güzel bir zaman, iyi bir zaman, kutlu olsun diyorum. Bu gecelik bu kadar. Görüşmek üzere.